Unity. Plant Daddy. Bir dakika, bu oyun tam ekran olmuyor mu? Bu oyun tam ekran olmuyor mu? Holy. Bugün bir karar verdim. Onca korku oyunundan sonra chill bir şekilde, chill bir şekilde, chill değil chill. Evime yerleştim ve camdan dışarı bakarak bitki büyütme oyunu oynamaya başladım. Her neyse, burada diyor ki yeni apartmanım bomboş diyor. Bunları çiçekle doldur diyor bak. Menü butonuna bas diyor. Menü butonu şu mu? Bu alışveriş butonu kardeşim. Ee, bir tane şey papatya alalım ya. İki kere mi tıklıyoruz? Yes. <gasps> Hayır, oraya koymayacağım. Tam ortaya koyacağım. Güneşin tam vurduğu yere. Bu sağdaki camı açabiliyor muyum? Ee, burada ne diyor? Ee, bakmak için tıkla. Var ya, burada Anadolu kadınları olacak. İşte şu köşeye böyle koyacaklar, çiçekleri dikecekler falan. Kocaman olacak. Evi gül bahçesine çeviriyorlar falan ya ondan. Ah, camı açabiliyoruz. Aç oğlum hepsini. Uf, görüyor musun kral? Krala bak, kralı kes. Aa, büyüyor lan. Ne haber? Oğlum sen Hidra'ya benziyorsun. Aa, rengini değiştirebiliyoruz. Kırmızı güzel ya. Potunu biraz hmm, ne yapalım biliyor musunuz? Şu güzel bir şey. Rotasyonu. Oh, açı ayarlıyorum. Evet bak, şu güneşlerin vuruşunu görüyor musun? Çiçeğim çok mutlu olacak. Bir dakika. Ne yaptı lan bu? Aa, sula bakalım. O bu kadar hızlı büyüyorsa bu oyun güzelmiş. Bir dakika. Güneş leveli şu an burada sanırsam büyüyor. Ee, başka bir şey için yeterli miktarda şu yeşil şeyden varmış. Adı ne ki bunun lan? Ha, adı yok, tamam. Bir tane daha alalım ama aynısından var. Mobilyalar için kırmızılar lazım. O kırmızıları nasıl alıyoruz? Bir dakika. Eyvah, buna basmamalıydım. Save'leyelim oyunu, save yapalım. Oğlum inşallah oyunun sesi benim şeyimi bastırmıyordur lan. Elimden geldiğince güzel yapma, elimden geldiğince yap- halletmeye çalıştım, ben ne diyorum. O burada bir dakika, bu çiçeğimizin de sarı yapak, tamam mı? Rotasyonunu da, bunu da tam şöyle, bunun çiçeğini değiştirelim. Bunu birazcık böyle sanatsal bir şey yapalım. Sen şurada kal. Bu ne lan? Siteş ne? Lan çöpe attım yanlışlıkla. Oğlum çiçeğim hastalanmış mı? O ne? Bir dakika, bir dakika. Ay yağmur yağıyor. Kapat camı, kapat. Belki hastalanır. Hızlı büyüyor gülücük. Mobilya alalım bir tane. Bu gerçekten kutu mu alacağım? Bitki alamıyorum. Bunlar alınmıyor. Envanter. Aa, bunu envanterime atmışım. Şuraya. Aa, lale oldu bu. E ben gül, ben şey etmedim mi?
Niye alamıyorum? Neyse. Sanırım marketin internete gitmiş. Aa, burada dört x var. Tamam. Buna daha bir şey yapamıyoruz. Daha ne kadar büyüyeceksin? O mor şeyleri çıkmaya başladı. O değil de. Ama benim niye harbiden şeyim yüklenmiyor? Heh, tamam, yüklendi. Ben gül almamışım. Pardon, bu ne, papatya değil mi bu? Papatya almamış mıydım? Bunun papatyaya benzer bir hali mi var? Şunu da alayım. Ha, Blossom. Ne, tomurcuk muydu Blossom? Hiç de bilmiyorum ki. Bunu, bunu açabilmem lazım ya. Çekiç var mı oyunda? Gizli bir info falan. Bir dakika. Hammer yazsam. Mm-mm. Hiçbir şey olmuyor. Hop alalım. Hop. Aa, hastalandı. Daha büyüğüne ihtiyacı var. Kanka nasıl ayarlıyorum onu? Pot mu satın alacağım? Bunu koysak. Hı, bari göstersen ya. Şunu buradan mı alıyoruz? Nereden alıyoruz? Ee, suladım da. Ha, birazcık birazcık kafa gitti bende. Aç. Of. Dışarının sesini duyuyor mu? Dur. Tamamdır. E, bu oyunun amacı ne şimdi? Drift, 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 drift. Bu, bu da bambaşka bir şeye dönüştü. Bu ne, brokoli mi? Hmm, ışık seviyesi. Bu ışık seviyesi camdan etkileniyor değil mi mesela? E, kapatayım. Al bakayım. Hayır, alakası yok. Çiçek türünün bir etkisi var mı şu sayılarda? beş tane ne var? Bu case'in üstüne koyamam diye düşündüğüm için small shelf, al- shelf alacağım. Nereye koyalım? Bence neresi çok iyi duruyor biliyor musun? Tam burası. Bu, bir dakika. Yapılacaklar listesi mi? Kamera. Aha. Kameramızla fotoğraf çekeceğiz. Bu, büyütemiyoruz mu köşeden? Ha, yok. Take a picture. Yes. Bir yere kay... Ha, şuraya kaydetti. Tamam, bunu yaptık. Aa dur, oradaki şeyleri yapalım. Forest Spring ve şey vardı. Biraz da tam yeşillerden ama bunlar zaten bunların renklerinde çıkmadığı için neyse, hiçbir şey olmaz. Şunu buraya koyalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Buna da yeşil verelim. Çünkü bu yeşil olacak gibi duruyor. Şu şekilde tam böyle sol tarafa baksın. Okey. Ha, pot renk şeyini de değiştirelim. Vase yapalım. Vazoya koydum. Life stuff. Hayat. İnternete ihtiyacı var. Bu ne lan? B C B C ne?
Ben bunları ne yapacağım mesela? Ha, o bedroom açmak dört yüze. Ha bir dakika, bunlar büyüyordu değil mi, unutmuşum. Hepsini alayım da. Şuradan sulayabiliyor muyum? Yes. Bak gördün mü? Ha bak, kesin daha büyüğünü istiyor. Ne istiyormuş? Peki. Bunu da böyle yapalım. Öyle çiçek büyütüyoruz ya. Bir kere de şunu çekek lan, orada yalnız kalmasın. Ama büyüyünce çekek. Küçükken olmaz. Ya da küçükken çekek, hatıra kalır ona. Bir daha asla bu oyunu oynamayacağım ama olsun. Ha şey büyüttük ya, ondan geldi. Bir dakika, kaktüs alacağız. Pop. Yok yok. Onu niye tıklayayım lan? Şöyle yirmi beş derece ışığıyla. Ee, Samet yazalım. Neredeyse kırk dakikada geldiğim nokta bu yani. Oh tamamdır. Bu bir tane veriyor. Cimri. Sana da K-Blossom dediği için mavi vermek istiyorum ama maviden çok oldu. Evet, ev fazla maviye büründü. O yüzden sana yeşil vereceğim. Oradaki yeşil pek görünmüyor. Bu yeşiller birbirlerini şey etsin, tamam, tamamlasın. K-Blossom değil mi bu? Aynen. Çok havalı duruyor. Eğer şunlar da mavi mavi parlıyorsa mükemmel. otuz olsun şey alacağım. Chair alacağım. Onlara sandalye alacağım. Kanepe alacağım pardon. dört tane sanat eserinden birkaç şey. Bir poster, bir bundan aldım. Şunlar. Ha, bu da sanat eseri sayılır. Bundan alalım. Biraz fazla pahalı ama olsun. Fazla pahalı ne lan? Zaten pahalı fazla demek. yirmi beş, ha, yirmi beş deme, o altı değil aynen. Az kaldı. Kesin şu bize kırmızılı verecek değil mi? Hayır. Sen mi vereceksin? Hayır. Sen mi vereceksin? Hayır. Sen verdin kral. Ama bir tane verdin yani. Ben elli kuruş istiyorum, adam yirmi beş kuruş veriyor. Huh. Ne haber, sen ne yaptın be bakayım? Oğlum bu çok havalı lan. Buna havalı bir isim verelim bence. Bir dakika kardeşim, alayım hemen vergini. Teşekkürler. Ha, umarım bütün paramı doğru yere yatırıyorumdur. Ama sarı burada görünmüyor. Burası birazcık koyu bir renk istiyor sanırsam. Mesela şöyle yapsam. Mavi daha olmaz ya. Pembe. Bir dakika beyler. Vergilerinizi alacağım. Böyle tatlı oldu. Ben beğendim. Biz çok eşya aldık. Biraz çiçek alalım. Büyür müsünüz? Biraz hızlı büyüyün. Mesela yerlerini değiştirdiğimde mutlu oluyorlar mı? Pardon. Senin ismini çok sonradan koyacağım. Mesela direkt mığlayalım. Bu çok yamuk duruyor. Ha, düşecek gibi. Saksısını büyüsem.
Neyse. Aa, bu açıyor yavaş yavaş. Çok havalı lan. Baksanıza. Sen niye bu kadar solgun duruyorsun kardeşim? Bunlar da aynı. Yanlışlıkla iki tane aynı almıştım. Kalsınlar. Hatta bunu dışladım, oraya koydum. Kral kusura bakma. Seni ben bir hemen taşıyayım. Sen orada tek başına kal. Oranın ağası sensin, tamam mı? Orayı sana emanet ettim. Şimdi. Küçük ağaç ne istiyor? Bakın. He, fazla şey olursaymış bilmem neymiş. O zaman bunu buraya koyarsam aynen tam ortası güzel. Yapılacaklar listesi yirmi tane. Dinner falan diyor. Aa, ışık yirmi beşe candle alabiliyorduk değil mi? Mumu nasıl söndürebiliyorum? Bak bu aklıma geldi, yapacağım. Dur, stash'e basınca direkt gidiyor mu? Oğlum ben niye aksiyona girdim? Hızlıca tıklamaya çalıştım. Ha, uuu, Recycle on iki veriyor ama maalesef bizim bir görevimiz vardı. Bütün eşyalar envanterimde böyle tatlı tatlı dizilecekler. Üflüyorum, hazır mısınız? üç, iki, bir, direkt tut, direkt tut, direkt tut. Gördün mü? Bu, bu sihir değil de sadece göz yanılsaması. Aynen, göz yanılsaması. Şimdi geri getireceğim. Hazır mısınız? Üfleyin, üfleyin, üfleyin. Hop, kapatın gözünüzü. Açın şimdi. Bak, gördün mü? Oo, mini fridge. Bunu bekleyelim. Ya, dört yüzü beklemem ben yani. Kısaca öyle söyleyelim. Şu hala olmuyor. Oyunu save'lerim. Umarım çökmez. Hatta şimdiden save'leyelim. Evet, isteyenler için oyunun save'ini verebilirim. Bir link paylaşırız oradan. Mini fridge var. Hmm, diğer şeyler pahalı açıkçası yani. Şunlara bakalım. Bunlar zaten banyoyu istiyor. Yani evet, bu bölümde buradaki evi, yani bu bölümü, yani evin bu parçasını tamamlayabildiğim kadar tamamladım. Basic malzemelerden de donattık. Yükselttik de onları. Mesela sofa aldık. Sofa isteme bu. Yok, chair bir şey bir şey chair'dı. Bir dakika. Comfy chair almışız. Tamam. Table bu. Aa, coffee table. Bunu şurada ben yer görüyorum kardeşim. Mesela o on dördü biraz az önce verseydiniz yüzü bekleyebilirdik belki ama vermediniz işte, ne yapalım. Şimdi depresyona gireceğim. Evet, evimiz böyle. O zaman dostlar, kendinize iyi bakın. Böyle tatlı bir ortamdayken oyunu bırakalım. Belki beğenilirse ikinci bölümü gelir. Ben oynar mıyım? Arada sırada kendim girerim. Videosunu da çekebilirim, bilmiyorum. Her neyse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Cici, kendinize iyi bakın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir dakika, save alalım. Öyle gidelim. Oo, save. Yes. Yes. Boom.